Arkadaşlar Tam Gamer'a hoş geldiniz. Bugün Savaşanların ikinci bölümü çekiyoruz. Yanımda Görkem var. Ben de Zafer. Hadi videoya başlayalım.
Evet.
İyi seyirler.
Baş. Ben
Buradaki adamlar daha profesyonel gözüküyor. Yani daha iyi savaşıyorlar ama ben onların eline verdim. Şimdi adamın eline verdim galiba. Evet. İsimlerini herkes söylüyor.
ben isimlerini ben hep pro sniper diyorum ama
Çok zor öldürdüm ama kusura bakmayın.
Zafer vurdu beni. Sniper'la beyninden.
Bir şey olmaz yani. Alt tarafı beyninden vurdum.
Bu arada biz böyle kendimizi pro diyoruz ama yani öyle hemen küfür etmeyin.
Aramızda küfür yok. Kim iptal etti?
Ve evet, Zafer aldı.
Evet, adam boku düştü aşağı. Hepsini ben öldürdüm Görkem dahil ama bir şey olmaz yani.
Görkem tek yardım etti.
Savaş fedakarlık yani.
Bence değildir.
Kaçıyorum, yardıma gelin. Yardıma gelin. Mayday! Mayday! Sikiyorlar.
Dur dur geliyorum bir dakika, şunu almam lazım.
Taşak sanki, yardım edin. Öldüm, bravo. Öldüm. Şunu sik sikiyorum.
Dur lan öleceğim dur.
Ya bir insan bir adamı alamaz mı ya? Ya bir adamı alamaz mı?
Öldü mü?
Aşağıda bazuka yatıyor orada bak.
Görmedim görmedim.
Sen bir söyledin.
Gitti.
Görkem'i vuruyorlar.
Hayır.
Görkem'i vuruyorlar. Ama Görkem geldi.
Beni de vurma lütfen. Vurmazsan çok sevinirim.
Uçan tekme atsam.
Uy, Görkem'i siktiler.
Tamam da arkadaşım sen niye beni vuruyorsun?
Hepsini alacağım şimdi.
Düşersen.
Çok güzel olur değil mi? Oho, aşağı düştü.
Bir saattir birinci bölüm izliyorum.
Şans şans.
Görme açısından. Ben burada ölüyorum.
Ne olmuş?
Arkadaş ilk başta.
Ne olmuş yani?
Tamam okeyim.
Bir şey olmaz. Ha, ölmedin değil mi?
Tabii canım tabii. Ölünce çok pro Mehmet söylüyor. Kendisi hiç pro değildir bu arada.
Görkem her gün ölmüş. Alışmış.
Evet, ah, bunlar kafaya düşseydi oradan alırlar. Böyle bir plan yapmıştım ama işe yaramadı. Adam korkudan.
Adam sıçtı.
Görkem sniper. Evet, burada bir sniper gördüm. Hemen inerim aşağı sniper.
Adamların eline veriyoruz Zafer. Çünkü az kişiler özürlü gibi bakıyorlar. Kanka şunları sik ya. Gitti aşağı atladı mal ya.
Bir şey olmaz ya, belki planım o. Bak plan.
Planmış.
Bunlar hep plan.
Poho. Şans kanka bu. Senin yaptığın şu anda şans.
Şansa bağlı.
Aynen. Ellerine vereceğim kaçıyorlar.
Woohoo! Hareket. Hoppa, hoppa.
De biri ya uçuyor oluyor.
Hayır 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 hayır. Ölemem. Hayır. Beni vurma Zafer. Birini daha aldım.
Zafer adamını öldürecek.
Oo, Görkem Pro şekilde.
Siker.
Hayır arkadaşı ihanet mi edecektir? Etti evet.
<laughs> Daha bir bölüm daha var da iyi savaşmamız lazım.
<laughs> Niye öyle bir şey yaptın? Ya bu sefer alırız ya o kadar. Galiba seni alıyorlar orada kanka. Tamam ben yukarı çıkıyorum.
Biri Firebrock aldı.
Hop bana niye sıkıyorsun ibine? İbinenin torunu. Geliyorum lan. İbinenin torunu seni.
Biri sopa almış beni gebertti. Ya abi geç şuralara ya hadi artık ya.
İki saattir bir,
Mehmet'le ne kadar pro geçiyorduk ya.
Tabii canım.
iki saattir bir bölüm. Gördüğünüz gibi yine oynayacağız.
Başlayayım şuraya. İlla pro oynayayım. Pro oynayışımı yapmak istemiyorum. Gel şunu sikerim.
Allah için bir yapsana pro oynayışını ya.
Götü kalkık. Şu götü kalkığı sik. Koyamam şunu. Orta.
Lan!
Orta.
Kim atıyor onu? Onu atanı var ya ben.
Bilmiyorum. Bir pezevenk attı ama. Mehmet sen mi attın?
Abi balta aldı, ben almaya gidiyordum.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm kardeş.
Eline veriyorum. Ateş etme yarram.
Sen bir öldün. Sana atmadım.
Sikiyorum.
Tamam ben geliyorum. Ben yukarıdakini alacağım. Geliyorum dur.
Siktim siktim. Senin gelmene sokayım mı?
İki saattir bir bölüm. Yine oynayacaklar.
Sokuk. Bırak amına koyayım ya. Biz bu bölümü geçtik arkadaşlar. Bunu kestiğimiz için siz göremiyorsunuz. İkinci bölümden devam ediyoruz. Görkem saflığı yüzünden bütün bölümleri kaybettik.
E ne yapayım Allah Allah.
Hadi ya şunu eline veriyorum git al. Adam elime vermeye gelmiş. Sırf bu anı beklemiş piç.
Proluğumuzu sildim.
Bütün proluğumuzu içerttin Görkem ya.
Arkadaşlar yalan atıyor. Kendisi geçemedi.
Biz proyduk. Shotgunlı prolar.
Görkem orada duruyormuş. Görkem nişanını sikim Görkem.
O benim.
O zafer. Ben bir kere nişancı değilim. Ben yumrukçuyum.
Ben nişancıyım ama yani şans eseri. Oo Görkem iyi dövüyorsun ha pezevenk.
Görkem'i sikti bu sefer. Sikemedi ama.
Beynine vereceğim illa ya.
Ve
Görkem bir soktu.
Safos yarım saattir vuramıyor.
headshot.
Sikerim ha adam ol.
İki kişi aldım lan.
Yaram.
Al sürpriz.
Aa, sik. <laughs> Allah.
Hayır kendimi yaktım.
Allah bomba.
Ah!
<laughs> Bomba.
Patlamadı.
Bomba.
Oo!
Pezevenk doğmuş herif.
Hiçbir şey olmadı bana arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte pro diye kaçış buna derler. Ay kendimi öldürdüm.
Keskin nişancı da buna derler. Pistolle beynine veriyorsunuz.
Kendimi öldürdüm bir kere, yalan atma. Kendi kendi sonunu hazırladım.
Şunu aşağı atarsam, kafasına da bomba atarsam.
Sen onu oyalarsan çok güzel olur ya. Biliyor musun?
Selamünaleyküm. Biz geldik.
Ben burada bir kişiyi alıyordum. Kanka aldım bir kişiyi. Allah'ın belası.
<laughs>
Hayır sıkma lütfen.
Görkem'i siktiler.
<laughs> Hayır.
Abi al onu, canı çok az.
Hayır.
Onu al lütfen, canı çok az onun. Alacak seni. Abi nasıl ya?
Ben alırım. O alamaz.
Ha ölmedin mi be?
Ben aldım.
Aa.
<laughs> Bunun adı pistol yeğenim.
Tuglay.
<laughs> Hem de canım full.
Tuglay.
Evet arkadaşlar tekte geçti gördüğünüz gibi. Pro olunca işte böyle oluyor.
Evet, üçüncü bölümdeyiz. Bu sefer alacağız.
Ve çok iyi bir şeyle başladık ama Zafer kaçıyor. Ben de yanına gidiyorum.
Zafer kaçmıyor. Silah gördü orada. Adı da pistol.
Ha, pistol.
Oyun. Pistol için her şey.
Ne gerek vardı pistol arkadaşım?
Bomba. Adamın yanına bomba attım ve kaçmıyor bile pezevenk.
Hadi.
Mehmet, kameraman Mehmet dayak istiyor arkadaşlar.
Şunu bir alabil...
O yüzden siz bunu takmayın.
Dırırırı.
Görkem bir kişiyi alarak öldü.
De pompalıyı niye boşa kullanıyor bu?
Kimi siktiler?
Görkem'i.
Bir kişiyi alarak öldüm ama.
No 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 no.
Bir kişiyi aldım sonuçta, öbürünün de canı çok az.
No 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 no.
Evet şimdi bir pro'nun ölüşünü görüyoruz.
Şimdi bir pro saldırıyor. Pro.
Evet. Hadi alırsın.
Pro. Pro vuruyor. Pro vuruyor.
Ve
Ölürken yüzüne yumruk attım be. Ve o da öldü.
Pro sikiliyor.
Dı dı dıt.
evet arkadaşlar ben
Hayır. Hayır üç yüzler. Hayır. Hayır.
Kanka kaç. Geliyorum.
Sen gelmene sokayım mı?
Ne yapayım? Adamın suçu. Sen geri kaç tamam. Geldin mi?
Çekiliyorum. Gelemiyorum.
Bir kişi aldım hadi. Kaç sen geri.
Onun canı az çünkü.
<laughs> Fırsattan istifade.
Ben seksek.
Şimdi kaçabilirim tamam.
Can aldım tamam.
Zafer de kaçmış. Hop. Hemen kutu arkasına saklanalım. Şöyle bir.
Ortalık yanıyor arkadaşlar. Burası ana baba günü.
Eyvah. Sıçtık.
Ananı sikeyim yanıyorum.
Aha balta gelin oğlum, sıçtım sizin ağzınıza. Şuradan bir de molotof aldım mı?
Ya haydi Görkem. <laughs>
Ah! Hadi çıkın lan orada.
Ateş!
Şimdi siz gelin bakayım buraya. Ah!
Kutuyu patlatan Zafer ölüsünü siker adamın.
Görkem cesurluk yapıyor.
Kanka ateş ediyorum.
Hayır!
Seni vurdum pardon.
Ama Gör
Nasıl öldüm? Beni mi vurdun lan?
Evet.
Ben de diyorum nasıl öldüm?
Görkem'i siktiler.
İnneler ölüyor.
Siktir ya.
<laughs>
<laughs>
Aldım orada iki kişiyi.
Yarrak gel buraya pezevenk.
Artistlik yapıyor ya.
Ben
Ve geçtik.
Adam böyle alır işte.
Pro yendi.
<laughs> Bak bu proyu görüyor musunuz?
Pro.
<laughs> Bunun adı Zafer.
Player bir pro.
Hadi hadi devam hadi.
P bir Zafer'dir.
Aha öbürünü al öbürünü al.
Beynine ver, beynine ver, beynine ver.
Lan!
Görkem beynine vermene vereyim.
Ne yap? Kim sıktı o bombayı? Sıç ağzına sıç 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 sıç. Lan yardıma gelsene.
Ben geliyorum hadi.
Sıkma dur öleceğim. Bazuka!
Ey zıpla! Sağ, sol, yukarı, aşağı ve sikildim.
Ve öldüm.
Yo yaşıyorum.
<laughs> Ben öldüm. Evet.
Adam eline verdi.
Ceset parçalarımı görüyorsunuz. Bazukayla ölme imtihanı. Abi monofot al, çok işe yarıyor.
Monofoto alıyorum arkadaşlar.
<laughs> Monofot.
Buna da monofot.
<laughs> Monotof. Mon monofot. Monof monof monamo.
Görkem yine mi öldü?
Evet öldüm.
Aa nasıl ölürsün Görkem?
Bazukayla.
Seni çok pro tanıdık. Bazuka beynine vermiş Görkem'in. Üzgünüz arkadaşlar. <laughs> Bugünlük bu kadar dermiş. <laughs>
Beni hep eziyorlar.
Gerçek hayatta öyle bir şey değil. <laughs> Hepsini ben izliyorum.
Çünkü kendisi bin kilo.
Siktir lan, yalan atma.
<laughs>
Bizi ezer. <laughs> Dıt dıt dıt. Adamlar pezevenk.
Ve öldü.
İkizler oğlum. Üç yüzlerde de birinin eline verdim. Gözlük takıp artist artist geziyordu.
Biz neyiz? Sekizler miyiz? Kanka yukarı kaçma istersen diyeceğim. Kaç! Yukarı kaçacağız.
Adamın eline <laughs> bir <laughs> eline bomba attım bildiğin.
Ya abi en sevmediğim şey şu dayak yemek ya.
Gelemezler. Adam pro geliyor.
Bence gelirler.
Sikeceğim onu şimdi.
Ben aşağı atladım. Kanka sen onları alırsın, ben bunları oyalıyorum.
Alırsın değil mi yarram? Alırsın.
Kanka bunları oyalamıyormuşum. Aşağı atla, aşağı atla.
Beynine verdim birini.
Görkem yukarıda durmuş, aşağıda durmuş. Koşuyor.
Yukarıda durmuş.
Koşuyor. Koşuyor. Diyor beni de sikin. <laughs>
Siktim kişi. Geliyorum yardıma. Pro olmanın yararları.
Birazdan arkadaşlar Mehmet'i öyle bir dayayacağız ki.
Görkem'i sikiyorlar.
Video bittikten sonra Mehmet'i öyle bir dayayacağım ki.
Beren ben sana diyorum.
Bak ben üç kişinin beynine veren adam.
Tabii canım. Ya arkadaşlar yalan. Yalan. Hep bunlar külliyen yalan. Bize videodan önce para verdi. Dedi ben o kadar iyi oynamıyorum.
Kim?
Zafer.
O yüzden gördüğünüz videoda zaten. Diğer videolardan izlersiniz ya.
Para vermedim oğlum.
Ben bir şey demiyorum. Görkem.
Para vermedim Mehmet.
Görkem oyna.
He? Böyle ona şey yapalım diye değil mi?
Evet.
Para verdi. Bak.
Evet.
Hepsi pushed.
Kameracı söyledi.
Kameraman bile itiraf etti yani. Siz düşünün artık. Kameraman bıkmış artık. <laughs> Diyor bana para vermiyor.
Şunu eline ver.
sekiz aydır maaşsızım.
Eline ver, veril, veril demedim kanka. Eline ver dedim.
Kanka ne yapayım, göremiyorum şu anda ekranı.
Kanka bizi sikemezler. Gel şurada sikeceğiz onları. Gel.
Dur silah alayım. Gel çık. Çık bir çık.
Sen çıkışına sokayım. Bazukası var. Al. Amık.
Soktular. Tırırı.
Kanka bu
Hayır.
Soktular.
proluğun ardından ölürsen sikerim. Kurtul.
Soktular.
Git can bul. Bomba at.
Soktular.
Bomba at gelemez. Kaç.
Görkem proluk yaptı.
Görkem kaç. Bomba at. Bomba at gelemesin oyala. At bazukayı al.
Aldım.
Üç tane değil bir tane atacaktın. Şimdi ne yapacaksın seni izlemek istiyorum.
Hiçbir şey olmaz. Yukarıda bomba çıkar.
Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık.
Salak baga takıldı orada, evet.
Bombayı aşağı at. Patlatacak o. Git bombayı aşağı at.
Hayır, biraz zaman yavaşlatacağım.
Bombayı aşağı at.
Bombam yok.
Bunu at yarram.
Ha onu.
Yakından daha iyi. Bırak gelsin. E can aldı işte ya. Adam pro işte. Sikilirsen sikerim. Bazukası var. Bazuka, kılıç, her bok var. Elinden düştü.
Hayır.
Ve
Uçan tekme ile bitiyor.
beynine böyle bir koydum <laughs> arkadaşlar. Kim proymuş söyleyin.
Evet, bu final arkadaşlar.
Final. Burada Joker var.
Bu final. Burada Joker adıyla bir pezevenk var.
Evet.
En pro o.
Öyle bir pezevenk ki.
Ve ben de onun yanındayım şu anda.
Ben neredeyim hiç belli değil.
Fotoğraf çektirmek için geldim ben. Paparazziyim ben.
İbine bana sıktı.
Ben öldüm. Ne kadar proyum değil mi? Adam pro oğlum.
Prolar.
Ne yapacağız?
Oo, kendi arkadaş.
Oo! Oo! Çok pis öldürdü.
Ve <laughs> ananı satayım senin.
Oo! Hadi Joker öl. Joker piç.
Joker, ibne Joker.
Ne?
Abi.
<laughs>
Buraya üzünlü müzik girin lütfen.
Bu kadar proluktan sonra sikildi.
Bu kadar prolun sonu budur işte. Lan! Kendini feda etti.
Çok pro olmak zarar.
Orada görürsünüz kendini feda etti adam.
Kaç. <laughs> Daha fazla dayanamayacağım.
Adam kendini feda etti ya benim için. İşte bu kadar proyu gördü, dayanamadı.
Dedi biz bunu alamayız.
Kendini feda etti ya adam.
Kaç.
Lan!
Biliyordum ben. Ben proyum arkadaşlar bak.
Hayır!
Kimin daha pro olduğunu ya- yazmak istiyorsanız yorumlara söyleyebilirsiniz. Bu hareketi yapmak için kendimi intihar ettirdik mesela. Sırf bu kelime söylemek için biliyorduk.
Kim bu sıktı ona?
<laughs> Adama havada uçan tekme.
Oo, çok kasıyor, hayır. Bilgisayar yapma bunu. Ve öldük arkadaşlar. Öldüm.
Ben ölmedim.
Birazdan Zafer'in ölüşünü de izlersiniz herhalde. Bakalım Zafer alabilecek mi?
Bazı mallar hemen ölüyor. Bakalım Joker'le. Joker ibnesini biliyorsunuz zaten. Sik T V'sini.
Konuşmaya gerek yok.
Ya bilerek yani.
Tut.
Pompalıma mermi koyuyordum arkadaşlar. Geldi öldürdü. Hain işte bu Joker.
Yani.
Joker'i tanımak istiyorsanız öyle biri. Filmlerden de bilirsiniz Joker işte. Klasik Joker. Tekme de kutuya.
Joker sikecek.
Kim sikiyormuş yarram. Da öldürdüler beni. Ben orada Zafer arkamda zannediyordum. Bana yardım ediyor zannediyordum. Meğersem Zafer kaçmış.
Evet, ben yardım ediyordum.
Siktir git pezevenk.
Bomba düşürdüm arkadaşlar. Ben bombacıyım, benim adım. Diğer lakabımda.
Yalan. Hiç güzel bomba kullanamıyor bir kere.
Tuşları sallıyor.
Bak ellerine veriyorum arkadaşlar.
Tuşları sallıyor.
Joker'in eline verdim.
Evet, izliyoruz şu anda.
Tek kişi kaldı.
Tuşları sallıyor.
Ve müthiş bir alışla alamıyor nedense.
Çünkü adamın kılıcı var.
Adam adam tuk life yaptı.
Dön top one diye böyle bir
Tı tırı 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 tı.
Sinirlendim. Evet arkadaşlar, Zafer'in en pro halini şimdi görebilirsiniz. Evet gördüm.
bir kişiyi Görkem öyle bir korkuttu ki adam zaten götünün korkusundan aşağı.
Joker'le dövüşe girdim. Adam yok ya, böyle bir proluk yok.
Eline mi verdi? Oo! Proluğa bak. Ölmedim. Şimdi yardıma geliyorum kanka, merak etme. Ben en iyi yardım eden adamım.
Daha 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 geliyorum kanka, dur.
Kaç.
Dur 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 taktik. Bunlar hep taktik arkadaşlar ve bom.
Oo!
Oo.
Kanka ateş silahım var, çekil. Sen oradan koru. Koru orayı. Benim ateş silahım var.
Ha burayı mı? Tamam.
Bekle. O salak aşağı düşecek.
Bence ölmezler. Ben buraya dalıyorum. Beni niye yaktın Zafer arkadaşım? Arkadaşım adamın baltası varmış.
Benim de baltam var.
Oo benim hiçbir şeyim yok.
Ben proyum. Proların baltası olur. Adam bokunu aşağı attık. Çekil. Görkem çekil.
Havada. Ve
İkimiz de ölürsek sikerim.
Sok.
Oo, yine aynı hareket. Uhu, yanma keyfi ve aşağı atlama keyfi. Oo! <laughs> Arkadaşlar kimin pro olduğunu yazabilirsiniz. Player bir ise P yani ben. Player iki ise Görkem.
niye player bir sen yazıyorlar da P iki ise ben yazıyorlar. Ay P yazıyorlar.
Akşam oldu lan.
Olabilir. Ne yapalım? Olmayacak diye bir kaydı yok Mehmet. Ne oldu?
Saate baktık. Bakalım video süresi ne kadar olmuş. Aa, Görkem ölmüş.
Ha, bazuka alıp öldüm hem de.
Joker'i siktir ettim.
Evet arkadaşlar. Bakalım yenebilecek mi?
Yani te proluk olur.
Yoksa ölecek mi? Galiba ölecek. Kaçıyor.
Şimdi bir cünüp geldi.
Ve öldü.
Cünüp geldi.
Gebertecektim işte de.
Götüm yarıldı.
Geberdim.
Hayır arkadaşlar, bir kere daha.
Arkadaşlar on yedinci dakikamızı doldurduk.
Biz buraları keseriz kes.
Evet, kesmek zorundayız. Oha!
Ya keselim hadi lan. Elim sıkıldı.
Işınlandım kanka, uzaya gittim.
Keselim diyorsun burayı.
Elim yoruldu lan.
Bir şey olmaz Mehmetçim. Arkadaşım. Oo, Joker'i aldım öldüm.
Johnny Sins'ler grup olmuşlar yanımdalar.
Joker'i aldım öldüm ben. Evet. Ne proyum ne proyum.
Ve kaçıyorum.
Öldüm.
Arkadaşlar sikerdim biliyor musunuz? Şu pezevenk olmasa.
Şu ibne.
Thug Life gözünü takıp gelmiş.
Ve bir kişi alıyor. Joker'i bakalım alabilecek mi?
Zafer aldı Joker'i ve öldü. Bak kendini nasıl patlattı görüyor musunuz bu kan. Hadi sana Johnny Sins'i bıraktım. Johnny Sins mi?
Görkem.
Görkem Gök mü?
Bence Görkem.
Görkem bitirirse oyun biter.
Bitmez.
Evet. Görkem alırsa oyun bitecek.
Kılıcı varsa alır.
Baltası var adamın.
Görkem alırsa bitecek.
Şurada o merdivende hallet kanka onu. Baltası var bak, yakın dövüşe girme.
Yok oğlum, taktik bunlar. Ve taktik.
Ha şimdi dur.
Kapı taktiği yapıyor.
Hayır.
Ateş et, ateş et. Evet, Görkem öldürdü.
Soktu. Ve oyun bitti.
Ve görüşürüz arkadaşlar.
Bitmedi bitmedi bitmedi.
Ve oyun bitti.